Bu videoda anime dünyasındaki en acımasız ve en kötü karakterlerin ne kadar canlı yok ettikleri üzerinden bir sıralama yapacağız. Bu sıralamadaki kötü karakterlerin bazıları binlerce canlıyı, bazıları da gezegenlerce canlıyı yok etmiş. Bu arada kanal yeni biliyorsunuz, o yüzden abone olursanız, yorum yaparsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler, iyi seyirler. Bu listede kaçırdığım veya eklemeyi unuttuğum karakterler olabilir. Eğer bunlar sizin aklınızda varsa onları da mutlaka aşağıya yazın arkadaşlar. Belki ikinci bir part yaparım ve orada da sizin yazdıklarınız üzerinden bir video oluştururum.
分をわきまえろ。知れ者が。
Animelerde gördüğümüz kötü karakterlerin birçoğu zaten inanılmaz karizmatik oluyor ama kesinlikle Ryomen Sukuna bunlar arasında bile öne çıkmayı başaran bir karakter. Jujutsu Kaisen'in belki de en sevilen iki karakterinden bir tanesi ve serideki en güçlü iki karakterden de bir tanesi aynı zamanda. Ne zaman ekrana çıkacak olsa, onu ne zaman görsek mutlaka gücüyle kendisini hayran bıraktırmayı başaran bir karakter. Zirvede olduğu dönemde zaten birçok laneti ve insanı yok etti ve Sukuna'dan korkmayan sanırım Jujutsu Kaisen'de sadece bir karakter var, o da Gojo. Zaten gücünün büyüklüğüne seri içerisinde sıklıkla tanık olduk ve hatta olmaya da devam ediyoruz diyebilirim manga içerisinde. Yine de listeye son sıradan giriyor çünkü Sukuna yaşamı boyunca toplam 3000 varlığı yok etmiş.
But there's no mistaking it. He's definitely Madara Uchiha.
9. sırada Uchiha Madara var. Bu benim genel olarak bütün serilerdeki en sevdiğim kötülerden bir tanesi. Naruto izlediğim dönemlerde gerçekten de bu karakterin gücüne hayran kaldım. Özellikle o büyük ninja savaşı sırasında sergilediği o performans ve bütün ninjalara karşı tek başına savaşması ve resmen tüm ninja ordularını hiçbir güçleri yokmuş gibi kolayca yok etmesi onu bütün serilerdeki kötüler arasında gerçekten üst sıralara alıyor. Çok karizmatik sahneleri var. Eğer ki en karizmatik kötüler listesi yapıyor olsaydım kesinlikle bundan daha ileride bir yerde olurdu. Aynı zamanda Naruto'daki en güçlü kötülerden de bir tanesiydi. Hatta o kadar güçlüydü ki mangaka bir yerde artık onu nasıl durdurabileceğini bilemeyip oldukça kötü bir şekilde aradan çıkarmıştı. Madara da yaşamı boyunca toplamda 10.000 kişiyi yok etmiş. Yagami Light. Büyük ihtimalle birçok insan Death Note serisini çoktan izlemiştir ve bunu izlediyse de Light karakterine inanılmaz aşinadır ve onu bir yerde de çok seviyordur diye tahmin ediyorum. Sonuç olarak birçok insan için en iyi buldukları anime serisi Death Note ve oradaki Light ve L karakteri gerçekten de başarılı karakterlerdi. Tabii ki Light'ı bu listedekilerden ayıran bir özelliği var. Sonuç olarak Light aslında inanılmaz gücü olan bir karakter değil. Diğerleriyle birebir bir savaş haline girse fiziksel veya herhangi bir açıdan Kesinlikle onları yok etmesi olası değil. Ancak Light'ın diğerlerinde olmayan bir gücü var. Death Note ve bu defter sayesinde de istediği insanları öldürebiliyor. Tabii ki Light'ın amacı başlangıçta kötü değildi ve sadece kötüler üzerinden ilerliyordu öldürdüğü insanlar. Ancak ilerledikçe işler değişmeye başladı. Death Note dataya göre Light'ın yok ettiği insan sayısı 124.925.
すぐ思い出すって。なんだ。
Açıkçası Seven Deadly Sins'i bitirmedim ama Melioidas'ı birçok insanın sevdiğini biliyorum. Ben 7 Ölümcül Günah'taki diğer karakterleri daha çok seviyordum açıkçası Melioidas'tan. Ama aralarında en çok canlıyı yok eden kişi Melioidas olduğu için bu listeye girmemesi imkansızdı. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur, Melioidas önceden İblis klanının bir parçasıydı ve onlarla beraber hareket ediyordu. Ve hem bu dönemde hem de bu dönemden sonra Kutsal Şövalye olduğu dönemde birçok canlının yok olmasına neden oldu. Kutsal Şövalye olduğunda da sevdiği kişinin ölümünün ardından kocaman bir krallığı da yok etmişti. Bununla da beraber Melioidas yaşamı boyunca toplamda 350 bin canlıyı yok etmiş.
I don't care what it's called. It won't need a name. After this!
Akame ga Kill'den bir karakter var sırada. Esdeath. Yetenek olarak buzu kullanan oldukça güçlü bir karakter. Gençken babası tarafından öğretilen felsefe en güçlerin hayatta kalacağıydı ve bu felsefede Esdeath'i oldukça acımasız, zalim, empati eksikliği olan güçlü bir karaktere çevirdi. Zaten insanları öldürmekten çekinen bir karakter kesinlikle değil. Hatta kuzeydeki bazı kabilelerle uğraşmak için görevlendirildiğinde de gücünü kullanarak bütün kıtayı dondurmuştu. Bununla beraber de Esdeath'in yaşamı boyunca yok ettiği kişi sayısı 400 binden daha fazla. Son yılların en popüler serilerinden bir tanesi olan Chainsaw Man'in belki de ana kötüsü diyebileceğimiz karakter var sırada ve bu kişi de Silah İblisi. Seride gerçekten onun ne kadar güçlü olduğuna birkaç kere tanık olduk. Büyük ihtimalle serideki en güçlü iblis ve tabii ki bunun nedenlerinden bir tanesi de insanların silahtan korkuyor olması ve tabii ki de bir şeyden ne kadar korkuyorsan onun bağlı olduğu iblis de o kadar güçlü bir hale geliyor. Silah İblisi gerçekten de ölümcül bir tehdit seri için. İnsanoğluna karşı acımasız bir şekilde saldırdığını biliyoruz. Sadece 26 saniye içerisinde 57.912 kişiyi yok etti ve toplamda 5 dakikada 1.2 milyon insanı yok etti. Eminim ki sürekli bir yerlere saldırıyor olsaydı bu listedeki yeri çok daha yukarılarda olurdu. Ama şu ana kadar bildiğimiz sayıdan dolayı listenin 5. sırasında yer alıyor.
Dördüncü sırada Alucard var. Hellsing serisini izlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz kesinlikle bugün Hellsing Ultimate'ı açın ve izlemeye başlayın. Görüntüler biraz eski gelebilir ama yine de çok beğeneceğinize eminim. Alucard bir vampir ve Hellsing adındaki bir organizasyon için çalışıyor. Amacı da insanları vampirlerden ve diğer doğaüstü yaratıklardan korumak. Alucard ölümsüz olmanın yanı sıra olağanüstü güçlere sahip bir karakter. Korkusuz, soğukkanlı ve şeytani bir zekaya sahip. Alucard'ın yok ettiği kişi sayısını da level 0'ı serbest bıraktığında ortaya çıkan ruhlardan anlıyoruz. O ruhlar Alucard'ın şu ana kadar yok ettiği kişilerin ruhları ve buradan yola çıkarak da Alucard'ın milyonları yok ettiğini söyleyebiliriz.
殺してやる。
Üçüncü sırada Eren Yeager var. Attack on Titan 10 seneden beri gerçekten de anime ve manga dünyasını sallamış durumda olan bir seri. Kimilerine göre gelmiş geçmiş en iyi seri. Her ne kadar şu anda kanalda da Attack on Titan izlediğimiz bir seri devam etmesine rağmen bu araştırmayı yaparken ufak bir spoiler da yemiş oldum. En azından öldürdüğü kişi sayısı bakımından. Şu anda Attack on Titan veya Eren Yeager hakkında çok bir şey bilmeyen birisi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden çok fazla açıklamaya girmeyeceğim. Yine de Eren'in toplamda yok ettiği canlı sayısı 1 milyarın da üstünde. Ve ikinci sırada Boros var. Boros evrendeki en güçlü varlık olarak biliniyor. One Punch Man izleyenler zaten onu çok iyi tanıyorlardır. Dark Matter Thieves adlı bir uzay ırkının lideri. Zorlu ve amansız bir savaşçı olarak da gücü dünyayı tehdit edebilecek boyutlarda. Sadece dünyayı da değil tabii ki, başka gezegenleri de aynı şekilde tehdit edebilecek bir boyutta. Boros'un amacı da kendisine rakip olabilecek birisini aramak ve dünyaya gelmeden önce de ziyaret ettiği birçok gezegeni ve bu gezegendeki yaşamı tamamen ortadan kaldırmış. Bu da onun rahatlıkla milyarlarca insanı yok ettiğini gösteriyor bize. Ve böylece de listede ikinci sıraya gelmiş oluyor. Birinci sırada Zeno var. Dragon Ball Super'den. Bu benim hiç bilmediğim bir karakterdi arkadaşlar. Çünkü Dragon Ball kültürüm çok fazla yok, yalan söylemeyeceğim. Yine de bunu tabii ki araştırdığım için buradaki yeri ne kadar hak ettiğini görmüş oldum. Her ne kadar görünüşü insanı aldatabilecek olsa da gerçekte her şeyi kontrol edebilen çok kudretli bir varlıkmış Zeno. Tüm evrenin yaratıcısı ve hükümdarı ve kozmosun üzerinde de tüm yetkiye sahip. Yani şu ana kadar gördüğümüz bütün karakterlerden çok daha epik, çok daha kudretli bir karakterle karşı karşıyayız şu anda. Ama gerçekten de görüntüsü hiç de öyle birisi değilmiş gibi duruyor. Şu anda çoklu evren 13 tane evrenden oluşuyormuş. Ancak başlangıçta 18 tane evren varmış bu çoklu evrende. Ve Zeno 18'in fazla olduğunu düşündüğü için 6 tanesini yok etmiş. Yani bu karakter 6 tane evreni sadece çok fazla sayıda evren olduğu için yok etmiş. Bu kadar güçlü, bu kadar olağanüstü bir karakter. Tabii ki çok kötü birisi, bu Açık. Yani sadece 6 tane evreni sırf sayı fazla diye yok edebiliyorsan sen artık bambaşka bir boyuttasındır ve görünüşüne aldanmadan bu listedeki en acımasız, en kötü karakter diyebiliriz çok rahatlıkla. Bu da tabii ki Zeno'yu hiçbir zaman hiç kimsenin geçemeyeceği bambaşka bir yok etme sayısına ulaştırıyor. O yüzden de onu listenin birinci sırasına koymuş oldum. Listede olmayan ama mutlaka değinmek istediğim iki karakter var. Bunları niye eklemediğim üzerine konuşacağım hızlıca. Birincisi Yamamoto. Ben bu karakteri inanılmaz seviyorum. Bleach'teki en güçlü karakterlerden bir tanesi zaten kesinlikle ve yeteneği de o alevi o şekilde kullanması gerçekten hayranlık verici. Ama onun ne kadar kişi öldürdüğüne dair net bir şey yok elimizde. Sadece bir tane bilgimiz var bununla alakalı, o da şu. Yeteneklerinden bir tanesinin adında 10 trilyon ölünün ateşi geçiyor ve bu saldırıda aslında onun 10 trilyon kişiyi öldürdüğünü gösteriyor olabilir bize. O yüzden de aslında onu direkt listenin ikinci sırasına koyabiliriz. Ama dediğim gibi buna dair kesin bir şey yok ortada. Eğer benim kaçırdığım veya sizin bildiğiniz bir şey varsa onu da mutlaka aşağıya yazın. Onu da kalbimizdeki ikinci sıraya koymuş olalım böylece. İkinci eklemediğim kişi de JoJo'dan Giorno Giovanna. Şimdi birçoğunuz bu karakterin kesinlikle burada olması gerektiğini söyleyecektir. Ben hayatımda iki bölüm dışında jojo izlemedim ama kesinlikle izleyip kanala da bunun içeriğini koyacağım. O yüzden de bu karakteri biraz araştırdım gücünü. Çünkü şöyle bir şey öğrendim. Bu karakter standı sayesinde bir kişiyi sonsuz kere yok edebiliyormuş. Bu aslında ilginç bir özellik gerçekten ama ben olaya şöyle bakıyorum. Şimdi bir kişiyi sonsuz kere yok etmekle atıyorum diğer karakterlerin yaptığı gibi gezegenleri, evrenleri yok etmek aynı şey değil. O yüzden de bence bu listede olmaması gereken bir karakter ama eğer benim bildiğim şey yanlışsa ve aslında işte bu karakter gerçekten de birçok insanı diğer karakterler gibi yok ettiyse bu standini kullanarak veya başka şeyler yaparak, o zaman kesinlikle bu listede olması gereken karakterlerden birisi diyebiliriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.